KUR'AN'IN TEMEL İLKELERİ. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere önemli bir konuda konuşacağımız bir videoya hoş geldiniz. Kur'an'ın temel ilkelerine odaklanacağımız bu video İslam'ın kutsal kitabının içeriğini anlamamıza ve derinleşmemize yardımcı olacak. Kur'an Müslümanlar için rehberlik eden, ilham veren ve yaşamımızı düzenleyen kutsal bir kutsal bir kitaptır. Bu video Kur'an'ın temel ilkelerini anlamaya yönelik bir keşfe çıkacak. Haydi hep birlikte bu muazzam kutsal kitabı daha yakından inceleyelim. Temel ilkelerini anlamı. İlk olarak Kur'an'ın temel ilkelerini anlamamız gerekiyor. İslam inanç sistemini teslim eden bu ilkeler tüm Müslümanlar için yaşamın temel değerlerini oluşturur. Tevhid, adalet, merhamet, sabır gibi temel ilkelerin an-, ne anlama geldiğini anlamadan Kur'an'ın bize ne öğrettiğini kavramak zor olabilir. Tevhid ve İslam'ın birliği. Tevhid İslam'ın temel ilkelerinden biridir. Bu kavram Allah'ın birliği ve tekliği anlamına gelir. Bu bize tüm varlıkların ve olayların tek bir yaratıcı tarafından kontrol edildiği bir dünya yaşamımızı ha hatırlatır. Tevhidin yaşamımıza nasıl rehberlik ettiğini anlamak, İslam temelini anlamak demektir. Adalet ve eşit, eşitlik. Kur'an'ın temel ilkelerinden bir diğeri adalettir. Adalet, insanların birbirleriyle, toplumlarıyla ve yaratışlarıyla olan ilişkilerde adil olmayı ifade eder. Bu ilke, insanlar arasında eşitlik ve hakça davranmayı vurgular. Kur'an, adalet prensipleri toplumlarıyla bir araya geri, geri, gelip birlikte yaşamanın temelini oluşturur. Merhamet ve sevgi. Kur'an merha-, merhamet ve sevgiyi vurgular. Bu ilke insanlar birbirlerine, diğer varlıklara ve özellikle yaratıcı, yaratıcılığa karşı merhamet olmalarını öğretir. Merhamet insanlar arasında güçlü bir bağ kurmamıza ve birbirlerimize destek olmamıza yardımcı olur. Sabır ve mücadele. Kur'an öğre-, Kur'an'ın öğrettiği bir diğer temel ilke sabırdır. Hayatta karşımıza zorlukla karşısında sabırlı olmak bu ilkenin özünü oluşturur. Sabır güçlü bir karakterin, dayanıklılığın ve başarıya ulaşmanın anahtarıdır.
Sonuç olarak KUR'AN'IN TEMELLERİ hayat, hayatımızı şekil, şekillendirir. Bize rehberlik eden bu video, bu ilkeli, ilkelerin daha yakından inceleyerek İslam'ın temel değerlerini anlamamıza katkıda bulunmayı amaçlıyor. Sizlere bu kutsal metni daha derinlemesine keşfetmeye ve bu temel ilkelerin yaşamını nasıl yön verdiğini düşünmeye devam ediyorum. Sizlere bu derinlemesine konuyu keşfetmeye devam ediyorum. Unutmayın ki bilgiye beraber yaşadığımız prensipler sadece bireysel hayatımıza değil, aynı zamanda etrafımızdaki toplumda güzelleştirebilir. Yine beraberinde birçok konuyu paylaştığımız bir sonraki videoda kadar sağlıklı ve huzurlu günler dilerim. İyi seyirler.